Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çıtır çıtır hazır yufkayla patatesli börek yapacağız. İlk önce tarifimizi dokuz adet patatesi haşlayarak başlıyoruz. Daha sonra içine katacağımız iki adet soğanı küçük küçük yemeklik şekilde doğruyoruz. Benim patateslerim küçük olduğu için ben dokuz adet tercih ettim. Sizin patateslerinizin boyutuna göre daha az ya da daha fazla kullanabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Doğradığımız soğanları kavuracağımız tencereye katıyoruz. Onu kaldırdıktan sonra haşlanan patateslerimizi soyacağız. Soyduktan sonra da bütün patateslerimizi çatal yardımıyla ezeceğiz. Tarifte tüm kullandığım malzemeleri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Patatesleri ezme işlemi yaptıktan sonra ocağımıza aldığımız tencereyi içine sıvı yağ katıyoruz. beş altı yemek kaşığı kadar. Soğanlarımızı güzelce burada kavuruyoruz. Soğanlarımızın iyice pişmesi önemli. Böreğin içinde ağzımıza diri diri gelmemeleri için soğanlarımızı iyice pişirmemiz gerekiyor. Soğan piştikten sonra üzerine bir yemek kaşığı salça ekliyoruz. Onu da güzelce kavuruyoruz. Kavrulan soğanla salçanın üzerine püre yaptığımız patateslerimizi ekliyoruz. Eklediğimiz patatesleri soğanla salçayla iyice özleşmeleri için onları çatal yardımıyla ezerek iyice kavuruyoruz ocakta. Bu işlemi yaptıktan sonra üzerlerine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, karabiber ekliyorum. Siz daha başka baharatlar seviyorsanız ekleyebilirsiniz ya da başka baharat, bu baharatları kullanmayabilirsiniz. Baharatlarını da ekledikten sonra tekrardan tencerede iyice karıştırıp ocağın altını kapatıyorum. Şimdi sosumda kullanacağım malzemelere geçiyoruz. bir su bardağı sıvı yağın üzerine üç yemek kaşığı un ekliyoruz ve bir yemek kaşığı sirke, iki yemek kaşığı da erittiğimiz tereyağını güzelce ekledikten sonra çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Bu sos sayesinde ilk başta duyduğunuz gibi böreğimiz çıtır çıtır olacak. Hazır yufkamızı açıyoruz tezgahın üstünde ve onu bıçak yardımıyla ortadan ikiye kesiyorum. Kestikten sonra hazırladığım harcı yaklaşık iki yemek kaşığı bir kısmına sürüyorum. Sonra da bu fırça yardımıyla etrafına eşit olacak şekilde yufkayı kestiğimiz diğer parçasını üstüne kapatıyoruz ve onun da üzerine iki yemek kaşığı kadar sosumuzu döküp fırça yardımıyla sürüyoruz. Sürdükten sonra her tarafına yufkamızın uç kısmına patateslerimizi katıyoruz ve köşelerini katlıyoruz.
İnce olacak şekilde patateslerimizi ekledikten sonra rulo haline getireceğiz. Siz istediğiniz kadar patates kullanabilirsiniz ya da başka bir iç harcıyla da bu çıtır çıtır böreği yapabilirsiniz. Böreği yaparken fırını açıyorum ben hemen pişireceğim için. iki yüz derecede alt üst ayarda. Fırın tepsime yağlı kağıdı kattım ve hazırladığım börekleri bıçak yardımıyla kesip tepsime diziyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ya da başka fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Diğer yufkalarla da aynı işlem devam edecek. Önce yufkamızı böleceğiz, sosu süreceğiz, katlayacağız. Tekrar sos sürüp iç harcını katıp rulo yapıp keseceğiz. Ben bu tarifte dört adet yufka kullandım bir tepsi için. İsterseniz böreğinizi yapıp ertesi günde pişirebilirsiniz misafirleriniz için hazır bir şekilde. Yine aynı şekilde çıtır çıtır bir börek elde edeceksiniz. Sosumuzun hepsini kullanmamamız gerekiyor. Çünkü yumurta sürmeden önce üzerine de tekrardan yağ ile hazırladığımız sosu üzerine süreceğiz. Sürdükten sonra da üzerine yumurta sürüp çörek otu serpiyorum ben. Siz isterseniz susam ya da hiçbir şey de serpmeyebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerle görüşmek üzere.